Merhaba, ben Doktor Dilek Polat, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün seninle hayatın en özel, en heyecan verici anlarından biri olan ilk regli dönemin hakkında konuşuyor olacağız. Belki şu an biraz endişelisin, kafanda pek çok soru işareti var, ne olacak, nasıl olacak diye düşünüyorsun ama seni bu sürece bu video ile birlikte hazırlayacağız. İlk adet dönemi senin artık vücudunun genç kızlığa adım attığını, doğurganlığın başladığını gösteren bir işarettir. Bu durumdan utanmana, çekinmene hiç gerek yok. Aksine sağlıklı olduğunun, vücudunun sağlıklı bir şekilde geliştiğinin en güzel göstergelerinden bir tanesi. İlk adet kanaması genellikle dokuz on altı yaşları arasında başlar. En sık da on bir on üç yaşları arasında görülür. Eğer on altı yaşına girdiysen ve hala adet olmadıysan bir kadın doğum uzmanına danışman faydalı olabilir. Öncelikle adet kanaması nasıl oluşur, nasıl meydana gelir? En basit şekilde bundan başlayalım. Şimdi modeller üzerinden gösteriyorum. Bunlar bizim iç genital organlarımız. Bunlar da dışarıdan gördüğümüz dış genital organlarımız. Dışarısıyla şu anlık işimiz yok. İç genital organlarla devam edelim. Bir tane rahimimiz var, iki tane tüpümüz ve iki tane yumurtalığımız var. Adet kanaması nasıl gerçekleşiyor dersek, vücudumuzdaki hormonlar her ay belli bir düzen içerisinde salgılanıyor. Bu hormonların oluşturduğu döngüye biz adet döngüsü diyoruz. Bu döngünün amacı rahimin iç tabakasını gebeliğe, olası bir gebeliğe hazırlamak. En iç tabakası şurasından bahsediyorum. Eğer o ay gebelik gerçekleşmezse ne oluyor peki? Hormon seviyeleri düşüyor ve bu rahimin iç tabakası kanamayla birlikte dışarıya doğru atılıyor. Bu yaşadığımız kanamaya ne diyoruz? Adet kanaması diyoruz. Adet döngüsü ne kadar sürüyor? Bundan bahsedelim. Bir adet döngüsü adetin başladığı ilk günden diğer adetin başladığı ilk güne kadar olan süreden bahsediyoruz. Ortalama yirmi sekiz gündür. Bu yirmi bir günle otuz beş gün arasında değişebilir. İlk başlarda bu düzensiz olabilir ve adetlerin arasında süre farklılıkları yaşayabilirsin. Merak etme, başlarda bu tamamen normal ve zaman içerisinde düzene girecek. Peki bu dönemde adetliyken hijyenini nasıl sağlayacaksın? Ped kullanmaya başlayacaksın. Bu pedi dört altı saatte bir en az değiştirmen gerekiyor. Bu dönemde sorulan sorulardan bir tanesi olan duş almak. Adetliyken duş alabilir miyim? Alınır mı? Evet, adet döneminde duş alman tamamen güvenli ve sağlıklı. Bu dönemlerde ağrı duymam normal mi diye sorabilirsin. Evet, normal. Bu kramplar rahimin kasılmasına bağlı meydana geliyor. Bu durumda ne yapabilirsin? Ilık bir duş alabilirsin, sıcak su torbası tutabilirsin ve hafif egzersizlerle ağrını azaltabilirsin. Eğer ağrılar şiddetli ise bir kadın doğum uzmanına danışmakta fayda var tabii. Evet, unutma. İlk adetini görmüş olman büyüdüğünün ve sağlıklı olduğunun bir göstergesi. Bu dönemde yaşadığın her türlü sorunu, her türlü sormak istediğin şeyi ailene sorabilirsin ya da güvendiğin bir yetişkine danışabilirsin. E tabi biz doktorlar da her zaman senin için buradayız. Evet, bugün genç kızlara ilk adet dönemlerinin nasıl geçeceği konusunda bilgi vermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.